üç versus bir iyi gelir bana.
Bizimle değil onunla yapacaksın. Benden bahsediyorlar yani. Senin buradan kaçman bayağı zor olacak. Gel bir ve bir geliyor sana.
bir ve bir iyi gelir belki bana. Hadi bakalım başlayacağız. İyilenelim.
Hop kardeş, can almak yasak lan niye?
Neyse hop kalkan bıçak aktif.
Gel lan buraya. Gel lan. Aa.
Al şu bıçağı kendine gelsin. Aa. Adam elimi tuttu. Aa acıdı.
Evet tabii acıtırım ben çünkü çok güçlüyüm.
Aa. Ya kalkayım bakayım, sen bekle kardeş.
Işınlarımdan asla kurtulamazsın.
Hop tutamayacağımı mı sandın lan? Al lan bunu.
Aa.
İadedir kardeş.
Şimdi seni gösteririm ben. Bir kalkayım ayağa. Kalktım.
Kardeşim geliyorum. Ver lan.
Aa, lan yapma. Lan yürü git lan, yürü git lan. Kardeşim ışın göstereceğim sana lan. Lan gitmiş.
Kardeşim sen bana hediye ettin, o yüzden ben sana yollayacağım. Al lan. Güzel değil mi?
Aa. Şimdi ben sana gösteririm. Yeter lan. Ne oluyor? Şimdi sen bittin.
Hehe tabi öyle korkarsın. Tekrar deneyecek mi beni?
Ben çay kahve içmeye gidiyorum. Haydi görüşürüz.
Hehe tabi öyle korkarsın. Ben de gideyim bari. Bari en azından e, kendime geliştiririm. Haydi görüşürüz.
Geldim lan.
Aa!
Beni çok sinirlendirdin. Kalk lan ayağa, kalk lan ayağa. Kalk hadi, ben şunları yapmam lazım. Kalk ayağa lan.
Aa!
Ver lan şu kolu. Hoppa. Şu şaklı kafalı gırıdır. Konuştum bilmiyorum.
Lan!
Ver lan kafayı. Evet. Kafa kolay. Sizin bekçi mi bu şimdi? Sizin asker mi bu şimdi? Çok güçsüz lan bu.
Gel lan buraya. Şunun tadına bak.
Allah şükür. Benim değil zaten. Sizin gibi T V'leri, televizyonları sevmiyorum. Kameramanlar her şeyi kötü ya. Siz ne kötü birisiniz. Lan. Ne oluyor? Bizim oğlanlar ne yapıyor? Abi abi tuvaletler geldi abi. Tadımıza bakın, güzeldir ışınlarımız değil mi? Top top yes yes. Gelin lan, diji tuvalet iyidir. Hop lan. Piu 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 piu. Şunun tadına bak. Lan piu piu piu. Selamünaleyküm. Gel bari benim ışınıma bak. Lan, Bunlar daha önce onları savaştırırsın. Onlar güçsüz. Sen ağlamarsın düş lan yere. Seni ezik. Sizin bekçinizin şöyle. Sen öleceksin, anladın mı beni? Çok eziksin sen, anladın mı? Arkadaşım var. Hatırladın mı beni lan? <laughs> Kardeşim uzun zaman oldu seninle görüşmeyeli. Şovlara gerek yok. Gel sohbet edelim. Hayır, ben sadece en iyi arkadaşlarım için buradayım.
Ne? Sen onların kralı mıydın?
Evet öyleydi ama sen bir sus. Biz bununla savaş yapacağız. Şimdi seni yaktım. Hı? Aa, acıdı ya. Gerçekten mi? Bu çok kolay olacak çünkü ben çok güçlüyüm, anladın mı beni dostum? Gel bakalım, hop bir yumruk. Hop iki yumruk, üç yumruk. Vuramadım kardeşim. Şimdi ışınlara bak, hop vuracağım sana buradan. Gel kardeşim, dünyamızı savaşacakları. Gel başka bir savaşacak. Nedense burası çok kötü duruyor. Tamam o zaman. Beni dön o zaman, hadi bakalım. Geliyorum.
Oh be, sonunda kurtulduk. Oh be. O ne lan?
Kardeşim sen güzel ya. Adam ışınlanıyor.
Oh be, rahatladım sonunda, hadi gidiyorum ben.